Evet Medine anneciğim, bugün ne almaya geldin?
Sürpriz yumurta almaya geldim.
Kime kime alıyorsun?
Sana, bana, Vahide'ye.
Bunu da mı alıyorsun?
Evet.
Ben istemiyorum ama kendine ve Vahide'ye al. Hadi Vahide'ye sürpriz yapalım. Evet Medine aşkım, hangisini seçiyorsun? Hadi gel seç.
Ben turuncusundan. Kendime alacağım.
Bunu kendine mi alıyorsun? Vahide'ye hangi renk seçiyorsun?
Vahide'ye yeşil alacağım.
Bu yeşil mi? O taraftaki yeşil alsana. Tamam.
Vahide'ye yeşil sürpriz yumurta aldım ben.
Yeah, Vahide de yeşil sürpriz yumurta.
Kendime de turuncu aldım.
Çok tatlı renkler Medine. Evet aşkım, sürpriz yumurta aldım. Başka ne alacaksın anneciğim?
Başka.
Evet.
Şundan.
Aa, sihirli kutu. Tamam. Hadi gel.
Hadi gel gidelim, kafeye gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi.
Hadi gidelim.
Gidelim sürpriz yumurtalara evde kıralım. Değil mi Medine?
Evet.
Haydi çabuk koş koş. Göstereceğiz neler çıkacak onların içinde. Haydi Medine anneciğim. Evet, koşa koşa gidelim. Yumurtalara açalım. Bakalım neler çıkacak bunların içinde. Haydi haydi koş koş koş. Bekle beni, bekle Medine. Evet, şu an eve geldik. Vahide'nin sürpriz yumurtasını getirdik. Vahide, sevindin mi anneciğim? Beğendin mi?
Evet.
Haydi bakalım bunların içinden neler çıkacak neler. Haydi kızlar, yumurtaları açın. Kimden başlıyoruz?
Benden.
Medine'den mi?
Evet.
Önce Medine açıyor. Haydi Medine, aç bakalım neler çıkacak bunun içinde. Oo, ben çok merak ediyorum. Ne varmış acaba? Vahide bu arada çarkalıyor. Ne var burada? Hadi Medine, hadi Medine.
Evet. Bakalım ne çıkıyor.
Kır Medine.
Uy.
Ne bu? Aa!
Uy.
Ne o Medine? Medine şaşırdı. Medine bu arada çok beğendi, az değil. Oo, bakın Medine'ye neler çıktı ya. Baya çok büyük bir puzzle. Bakın. Rengarenk puzzle ve lollipop çıktı. Buyur Muhammed, sen bunu ye. Tamam. Vahide, senin yumurtanı geçelim.
Açabilir miyim? Açayım mı?
Haydi Vahide. Wow, Vahide nasıl kırıyor? Bu ne Vahide? Aa!
Maske. Göz maskesi. Wow, bu neymiş? Yapıştırıcı. Ve lollipop. Vahide, tak bunu bakalım. Tak gözlerine. Oo, Vahide. <laughs> Çok tatlı oldun. Vahide, beğendin mi sürprizi?
Evet.
Medine, sen beğendin mi sürprizi?
Ben çok beğendim.
Çok mu beğendin bu oyuncağı? Wow, bakın Medine nasıl kurdu onu. Aa, bak. Çok tatlı. Gerçekten çok beğendim. Çok tatlı. Medine, şansın 10 numara.
Bugün bu kadar. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.